Merhaba arkadaşlar. Yine P L C derslerimize devam ediyoruz web server programlama için. Şimdi bir önceki uygulamamızda e, dinamik olarak sayfadaki e, sayfamızda sayaç ve okunan değerlerini e, göstermiştik. Aynı zamanda okunan değerini e, form üzerinden, e, daha doğrusu form kullanmadan JavaScript ile e, post ederek e, güncellemiştik. Şimdi e, şöyle bir şey yapacağız bugünkü senaryomuzda. Bizim ilk derste gösterdiğimiz bir indeks sayfamız vardı. Template oluşturarak yarattığımız bir indeks sayfamız. Bunun içerisinde de sayaç değerimizi basit olarak böyle göstermiştik. Şimdi e, bunun yerine şöyle bir senaryo yapacağız. Bu alanda e, bizim örneğin e, yeni tasarladığımız gönder H T M L sayfasını e, template ile birlikte iç içe göstermek istiyorsak ne yapacağız? Senaryomuz bu. Bunun için şöyle bir yöntem yapıyoruz. Biraz klasik bir yöntem uygulayacağım bu derste. Şimdi yukarıda menülerimiz var. Ortak menüsü, işte mizanpaj menüsü. Mizanpaj menümüzün içerisinde iframe diye bir alan var. İframe bir çerçeve oluşturuyor. Yani sayfa içinde başka bir sayfa göstermek için kullandığımız kullanışlı eskiler, eskiden beri H T M L standardının en başından beri olan bir yapı. E, İstersek bunları framesetlerle de yapabiliriz. Yani farklı tasarımlar ama günümüzde çok kullanılmıyor framesetler. I, iframe ise böyle e, bu tarz durumlarda imdadımıza yetişiyor. Şimdi sözü çok uzatmadan buraya ben bir iframe ekleyeyim. Yani bölgemize, düzenlenebilir bölgemiz neydi? Template'den türettiğimiz sayfaların sadece o kısmını müdahale edebiliyorduk. E, iframe'i tıklıyorum. Bunun içerisinde şu anda bir iframe var. Bakın küçük bir gri alan yarattı. Ama iframe bu haliyle kullanışlı değil. Şimdi içerisine girip birkaç kod yazmak zorundayım. Mesela biz burada e, yine S R C diyorum source kısmına. E, hangi sayfayı göstermek istiyoruz? Ne demiştik? Gönder H T M L sayfamız. Tamam. Gönder H T M L sayfamızı seçtik. S R C kısmına elle de yazabilirdik bunu. Bu tamam şu anda. E, fakat bu sayfayı e, dikkat ederseniz indeks sayfasının içerisine bir sayfa enjekte ettim. Bir boyut vermem gerekiyor. Width, genişlik ve height değerleri, yükseklik değerlerini vereceğim. Width değerimiz altı yüz olsun. altı yüz piksel oldu burada. Height değerimiz işte o da dört yüz olsun. Evet. Şimdi bu haliyle bakın sayfamızı şöyle ben tasarım kısmına geçeyim. Sayfamız içerisinde bir sayfa eklemiş olduk aslında. Yani burada e, gönder H T M L sayfamız var. E, şimdi bakalım tekrar kod kısmına böleyim.
Ee, şimdi ben öncelikle bu haliyle bir yükleyeyim yine T I A portala ve biz index sayfamızı bir görüntülemeye çalışalım. Yani neler olduğunu adım adım göstermek istiyorum. Durdurduk yine P L C'mizi. Offline moda geçtik ki dosyalarımızı yükleyebilelim. Tekrar seçtik P L C'mizi property penceresinden, artık bu işlemler rutine bağladı. Tekrar generate block diyorum ama e, bu sefer sayfamın adı index ile başlasın. Index H T M sanırım, değil mi? Index H T M demiştik. Evet. E, bu şekilde İç, ilk açılacak sayfamızı değiştirmiş olduk yani özetle. Tekrar generate block dedik. Yes dedik. Devam ediyoruz. Şimdi içerisine yükleyelim dosyalarımızı ve değişikliği hep birlikte bir bakalım. Evet. Şimdi ben ee, şöyle yapayım. Bunu kapatayım. Az önce denemiştim. E, bunları da kapatalım. T I A portalı refresh ettik. Tekrar e, ekranımızı, portal ekranımızı. Projemize tıklıyoruz. Artık index H T M L sayfamız geldi. Dikkat ettiyseniz o sayfamız içerisinde ne var? Gönder H T M L sayfamız var. Şu anda sayfa içerisine sayfa koymuş olduk. Bakın değerleri de değişiyor. Dikkat ettiyseniz yine postback olayı olmuyor. Çünkü iç kısımdaki çerçevenin, iframe'in içi çalışıyor. O yüzden sayfamızda herhangi bir değişiklik yok. Ama diğer alanlarda tabii şu anda çalışır, kullanılır durumda. E, yani tasarım içerisine koyduk ama burada istenmeyen bir görüntü oluştu. Mesela sayfa içinde sayfa olduğu belli oldu. Şimdi bu görüntüden nasıl kurtulabilir? Ona bakalım. E, tabii bunun için de tekrar iframe içerisine gidiyoruz. Basit bir birkaç kodumuz var. Frame border, yani çerçevenin kenarlığı e, diye geçer. Bunu sıfır değerini verirsek e, çerçevesiz bir sayfa olmuş olacak. Bunun güzel tarafı artık tekrar yükleme işlemini yap, yaptığımız zaman e, o köşeli görüntüden kurtulmuş olacağız ve sayfamız sanki tek bir sayfaymış gibi olacak. Yani iç içe geçmiş sayfalar halinde değil de tek bir sayfaymış gibi bunu görüntüleyebileceğiz. Durduralım. Pardon, tekrar online yaptık. Aslında zaten offline'dı. Offline'e çekiyoruz. İçerisine property'den generate block diyoruz. Yeni halini tekrar yükleyelim. Dikkat etseniz bu aşamada biraz daha hızlandı. Çünkü ilk yaptığımız zaman biraz kasma oluyor. Ondan sonraki aşamalarda biraz daha rahat ediyor. Sistem birbirine daha entegre, daha hızlı çalışabiliyor yani.
Tekrar başlattık. Evet. Sayfamızı tekrar çağıralım. Dikkat ettiyseniz o köşelerden artık kurtulduk. Yani e, sayacımız dinamik olarak burada ekranda görüntüleniyor. Okunan değerimizin değeri sıfır. Değiştirebiliriz. Tabi burada değiştirdiğimiz zaman aynı zamanda P L C'de de e, değiştiğini biliyoruz artık. Onu da monitör değerlerini kontrol edebiliriz. Evet. Buradaki değerlerle e, sayfamızdaki değerleri şu şekilde karşılaştırabilirsiniz. Buradaki ilerlemeyle buradaki ilerleme görüyorsunuz aynı saniye bazlı olarak. Diğer değişimleri olduğu zaman da yine aynı anda iki tarafa iletmiş oluyoruz bunu eş zamanlı olarak.